Merhaba arkadaşlar, Türk Hacker kanalına tekrardan birlikteyiz. Bugün sizlerle yeni bir oyun oynayacağız Roblox'ta. Marvel oyunu. Mesela şimdi Hulk'u seçtik ya arkadaşlar. Özel güçleri buraya geliyor. Çok güzel bir oyun. Ben çok seviyorum yani. Aşırı güzel. Mesela dedik ya, hepsinin farklı güçleri geliyor arkadaşlar. Hepsinin güçleri de yani farklı geliyor. Çok güzel bir şey. Ben şimdi büyük Hulk oluyorum arkadaşlar. Aşırı büyük oldum ha ben şu an. Neredesiniz? Arkadaşlar bakın, kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Biliyorlar çünkü onları döveceğim. Döveceğimi biliyorlar. O yüzden Hulk'un süper zıplaması mı bu? Ne lan o? Anlamadım da neyse. Dur bakayım. Biz şimdi şuraya bir yere güzelce çakacağız arkadaşlar. Bakın. Çak. Go. Öldü arkadaşlar bir tanesi. Allah, ölüyorum. Satayar. Satayar'ı öldüreceğim. Zor ama öldüremiyorum ha. R, V, Z midir nedir geveze. Döveceğim şimdi onu. Ah sen. O öldü. Şimdi. Arkadaşlar bence başka bir karakter daha seçelim. Abi beni şey yapsınlar. İlk öldürsünler. Beni öldürünce şey oluyor çünkü. Geliyor. Dur ben şurada duracağım. Duruyorum şurada. Bak vurdu ya. Öleceğim zaten birazdan. Gel vur vur. Vur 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 vur. Vurmuyor ya. Korkuyor benden. Tabii Hulk'tan herkes korkuyor. Al sana. Gel vur. Gel vurun. Oo, bu çok iyiymiş arkadaşlar. Hadi lan vur vur. Gel. 9 ey 9 ey. 9 ey 9 ey anlamadım. Vur lan. Ya, çok güzel vuruyor. Aşırı güzel. Hulk, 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 Hulk. Geliyor Hulk. Ah. Uah. Uah. Zıplayamıyorum ya. Ha. Çok iyi zıplıyor. Benim bir şey yapsalar. Arkadaşlar ben buraya zar zor gelebildim. Şimdi şeyi seçeceğim. Nerede o? Batman seçeceğim. Batman çok iyi. Batman'in bir sürü özel gücü var. Öldürme lan beni. Bak bu beni öldürürse ben bunu çarkına bitiririm ha.
Al sana. Allah tövbe yarabbim sefam getirsin. Oo arkadaşlar, bunun uçma özelliği var. Çok güzel. Wow. Geliyorum. Tık şu aleykümselam abi. Bakın şunu takip edeceğim. Nereye gidiyor? Bak ya yine şu. Karınca adamı çok seviyor bu. Belli. Besbelli. Ya hayt. <laughs> Patlattık vallahi. Şimdi şunu at. Allah Errahman. Kaç lan kaç. Arkadaşlar kaçmaya çalışıyorum. Abo. Bu ne be? Adam dev adam oldu resmen. Şimdi bir tane yer var. Nerede o? İnşallah oraya gelebiliriz. Şu büyük yer var ya arkadaşlar, büyük. Oraya gideceğim. İn. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz şuradan şey atıyor bu Batman. Çok güzel. Şimdi mesela şundan şöyle şuraya uzanalım. Vallahi uzandı arkadaşlar. Öf. Havalı dedim. Ulan ben senin havana başlayayım ya. Batman. Bakın bakın. Vurdum arkadaşlar, gördünüz mü? Tıkşu Allah. 9 9 kuzey, 9 kuzey, 9 kuzey, 9 kuzey. Yeter ya 9 kuzey. Şimdi yer o kadar fena ineceğiz ki. Ya Allah Allah. Al sana. <laughs> Şimdi mesela neymiş ya? Batman yeni bir özelliği gelmiş arkadaşlar. Allah tövbe ya Rabbim. Tövbe ya Rabbim sefamı getirsin. Arkadaşlar şu an çok kötü ya. Şunu bir tane takış. Ah tamam. O gitti. Şimdi biz şuradan uçacağız. Uçma özelliğimizi kullanacağız. Dur, uçma özelliği çok güzel. Allah. 10 saniye diyor. Gördün mü nasıl vurdum seni? Şuraya çıkacağız arkadaşlar. Oraya çık. Oraya çık kardeş. Kardeşim. Şimdi şunu alacağız. Arkadaşlar bakın şu şeyde. Ulan gelme lan bana. Ulan gelme lan. Ulan gelme dedim ben sana. Bak ben sana gelme dedim. <laughs> Şaka gibi ya. Çok değişik, şaka gibi. Bu sefer şey olacağım. Yine Batman değil, bu sefer demir.
Arkadaşlar yenisi anladım. Burada reset çekerek geri gelebiliyormuşuz buraya. Demir adam gel bakalım demir adam. Ha, uçacağız şimdi biz. Nasıl uçuluyor? Herhalde şöyle. Ha, tamam. Şunu takip edeceğiz. Takip edemiyoruz ki ya. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Zaten zor geliyorum. Havaya uçalım bir biraz şöyle. Tamam. Şimdi bunun çekici mi varmış? Ne? Thor'un çekici gibi. Allah. O ne be? Çekici değilmiş arkadaşlar o. Daha iyi. Şimdi biz buradan birine şu arkadaşlar görüyorsunuz 6 yazan yerde roket var. Onu atacağım ben şimdi. Ben birine şuna. Al sana. Yes be. Çok güzel. Şuna ya yanlış tarafa attık be. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ha. Attık. Şimdi uç uç tabat uç. Çok güzel uçuyoruz. Şurada bir tane patlama var sanki arkadaşlar. 5'te gördünüz herhalde. 5'te bir tane patlama var. 5 neymiş acaba merak ediyorum. Karşımıza biri çıksa. Herkes gitti. Herkes gitti. Herkes yalnızım dostlar. Arkadaşlar ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Az önce arkadaşlar sallanıyor. Oyun sallanıyor resmen. Çok değişik. Dur belki şuradan birini donduralım. Nasıl uçuyor ya bu? Heh. Esselamun aleyküm arkadaşlar. Ya Allah, yukarı çıkıyoruz. Arkamızdan nasıl geliyorlarsa. Dur bakayım. Şöyle yapalım. Çok güzel. Kuyruklu yıldız. Kuyruklu yıldızız arkadaşlar. Kuyruklu yıldız olduk vallahi. Şimdi biz şuradan Black Panther'ı donduralım. Ya ay Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Ya şurada bir birini öldüremedik be. Geliyorum. Esselamun aleyküm abi. Abi nasıl patlama yaptım gördünüz mü? O patlamayı yapan benim. O küçücük patlamaları ben yapmıyorum ama. Tövbe. Tövbe bismillah, ne oluyor lan? Tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Aa, öldüm. <laughs> Arkadaşlar bakın. 9 9 9 kuzey, 9 kuzey orada yanında. Örümcek adamı yapalım bence şimdi. Thor da var. Thor da çok güzel. Bakın bakın, şu çok güzel ha. Örümcek adamın bu hareketi. Bu hareket çok güzel bir hareket. Hareketer. Bir şey yokmuş. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Şu ne? Bakın şurada birileri olduğunu gösteriyor. Şimdi şuraya lan neredeler? Bir yer bir örümcek koyacağız. Esselamun aleyküm. Gel. Yürüsene lan örümcek. Benim bir şey yapmama gerek yok. Örümcek öldürür. Kaçıyor. Oğlum kaçamazsın ki lan oradan. Oha. Çok zormuş ha. Yakalayamadım adamı. Şunu. Aa! Yes be! Benim ikisini yakaladık arkadaşlar. Allah. Tövbe yarabbim, sefamı getirmeli. Allah. Hadi lan örümcek. Öldürdük vallahi birini. Birisi öldü. Esselamun aleyküm abi. Ya abi ya. Boşuna uğraşma ya. Ölüyorsun işte. Boşuna uğraşma. Başka kim var benim karşıma gelebilecek? Herkes öldü herhalde. Yuhuu! Arkadaşlar bu arada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi kendinize iyi bakın.